Hadi! Hadi! Vay amına koyayım, vur!
Girmez, girmez.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Selamünaleyküm. Bugün 10 dakika geç kaldık. Televizyonun içindeyim gördüğünüz üzere ama gol olmamış ne yazık ki. Reis şüphelendi. Girelim nasıl bakalım. Kardeş Fener bu sene ikinci olur. Ne diyorsun?
Üçüncü bile olabilir.
Hadi! Torreira! Osi! Torreira, Torreira, Osi!
Oy!
Vay şerefsiz ya. Nasıl bir ayak var bunda ya.
Aferin lan Osi.
Nasıl bir bacak var?
Değil mi? Kayserispor'un sahası Rams Park'tan 10 kat iyi bu arada.
Peki kardeş.
Bizim stadın içinde hendek var lan.
Doğru söylüyor. Patates tarlası.
Harbiden. Çok güzel. Ananı sikeyim ya. Of of.
Şaka mı ya?
Bu da Poci Kerim Sentar'ı nasıl geçti? Lan çok güzel açtı da.
Bir koysa var ya ayağıyla. Dan dan diye. Aha.
Hadi.
Ama zor bir pozisyonda.
Jakobs ver.
Ne yapıyor?
Kardeş ben yoruldum Galatasaray izlemekten ya.
Okan!
Yunus vur!
Yunus?
Lan kapı çaldı, top bizim eve geldi.
Tak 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 tak, kapıda kim var?
Komik amına koduklarım sanki komik lan.
Şu anda
Maç skoru bana göre Galatasaray 4-0 kazanacak. Gol gola, gol gola.
Gol
Gol gola, gol gola. Aferin lan. Yunus, Yunus ver Osimhen'e, Yunus. Yunus ver Osi'ye, Osi'ye ver. Oy! Vur! Sane vur! Sane vur!
daha ne yapsın adam?
Boş transfer.
Sanchez'in ne zaman yaptığını gördünüz.
Aha.
Rafa Silva! <laughs>
Rafa.
Davinson Sanchez iyi bilir lan.
Dans bilir misin?
Elmamı yiyeyim, golümüzü atayım, konuşacağım.
Elmamı yiyeyim konuşacağım.
Ananı ya.
Oo!
Günahın içine Kurtuva kaçmış.
Ama iyi vurdu, helal olsun.
Oo! Güzel. Saçma değil mi lan?
İlk yarıya 3 dakika verdi uzatma.
Ceranın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
45 artı 52.9.
Türkiye'nin hayret lan, Galatasaray faul yapıyor ve çalınıyor düdük.
Aynen kardeşim.
Harikasın kardeşim ya. Yani karakteri
Osimhen aldı. Osimhen! Osimhen girdi! Osimhen vurdu!
<laughs> O ne lan? O
Mert Müldür kendi kalesine yanlışlıkla gol.
açısı bayağı daraldı ama.
Osi vuraydın oradan be, sen atardın be.
Hadi.
Galatasaray çok hata yapmaya başladı, golü yiyecek ha.
Oğlum Osimhen'e 70 milyon ver. Icardi'ye bilmem Sané'ye bir sürü para ver.
Eren Elmalı gol at.
Eren Elmalı iki tane gol atsın. Bir şey değil mi?
Güzel attı ama.
Bu da çıkar şey yapar ha. Bana çok para verin diye gider bu da.
Yakında <laughs> bu da televizyondan izlemeye başlar maçlar Eren Elmalı.
Şey oldu.
Bu arada Kayserispor 70'ten sonra açılan bir takım kardeş. Ne yapacağı belli olmaz.
Omuz bu arada penaltı dediğim pozisyon.
Hocam biri sana yorumda dingil yazmış.
Dur bakayım. Kim? Bana mı? Aksoy'a mı?
Formayı ters giydin diye. Adam formayı ters giymiş, haberi yok. Dingil ya.
Nasıl haberim olmasın kardeşim, bilerek Rafa Silva görünsün diye.
Sen de ters giydin kardeşim sen.
Hayda.
Tek düzgün yolda olan benim kardeşim.
Senin de forma yanlış ama. <laughs>
Ya 2 saat bile yapmadı.
Icardi giriyor. Aşkın olayım.
Aşkın olayım.
Aşkın olayım giriyor. Kurban oldum. Seni çok seviyorum Icardi. Sana hastayım Icardi. Sen benim her şeyimsin Icardi.
Tağlayana mı giydin lan formayı?
Icardi'nin golü var.
Ronaldo zaten en büyük.
Ronaldo mu Messi mi arkadaşlar, yoruma yazın.
Bence Ronaldo abi.
Abi Arabistan'a gitti yani.
Messi diyorum.
Lan Messi de Amerika'ya gitti.
Tamam oğlum, akıllılık yaptı. Gitti adam her gün cheeseburger cheeseburger gömüyor. Miami Beach'te tatil yapıyor. Bu ne abi, deveye biniyor.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Amerika'dan daha iyidir bu arada Arabistan.
Ananızı yapma.
69.
Ya oğlum ayağının üstüyle vursana ya. Vallahi şurada ayağının üstüyle. Plaseye niye bırakıyorsun ki gelen topa? Çok saçma değil mi?
Değil, FIFA'da giriyor.
O FIFA amına koyayım.
Osimhen de o zaman
Icardi giriyor. 9 numaralı forması.
hazır ola geç.
Icardi baba oyuna giriyor. Icardi oyuna girene kadar böyle duracağım.
Gözüküyor mu kendime şu an?
Yorumlar açınca kapanıyor arkadaşlar.
Gözükmek için şuraya geçeyim. Icardi oyuna girene kadar böyle duruyorum arkadaşlar. Gol olsa bile sevinmeyeceğim.
Kayseri atarsa sevinecek mi?
Evet. Ya sağ.
Torreira defans mı oynuyor?
Her yerde.
Barış gidince mecbur bir diğer sarışına geçtiler.
Icardi girene kadar böyleyim kardeş.
Eren Elmalı ne zaman boyatır? Doping testine girmeden önce.
Aynen öyle. Güzel, kendi soruyor, kendi cevaplıyor. Mükemmel ya, harika.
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 Harika mı? Vallahi mükemmeldir ha.
Bu dediğin gibi herhalde ya 2-1 bitecek ya da
Kayseri atacak ama.
şansa. Şansa atacak Kayseri.
Semi Allahu limen hamide.
Çok olsun pas verdim.
Efecan yapma oğlum, kulaklarını öyle alacak.
<laughs>
Bizimkiler niye boş kale atamıyor? Icardi baba giriyor. 4 numara formasıyla İsmail.
Jakobs.
Kapitane Muni.
Sana bir şey diyeyim mi? Defansı bu tutuyordu. Bunu çıkarttı, Kayseri gol atacak. Yok onu çıkartmamış lan, anlarmış.
Kilit bir futbolcumuz.
Galiba.
Sane vur lan.
Vuracak. Vuracak.
Sane.
Çok mantıklı bir pas verdi. Abi Yunus.
Ya kardeş at gayrı Yunus boş kale ya.
Osimhen Yunus'u dövecek. Yemin ediyorum Osimhen Yunus'u dövecek. Baba bak. Nasıl bakıyor. Ama yani haklı, şurada pas verse Osimhen orada bir vurur var ya.
Abi bence Yunus'un yaptığı koşuda Osimhen'i gördüğünü ben düşünmüyorum.
Olabilir.
Bağırma. Türk milliyetçisiyim ben.
Geldi.
Abi ben...
Baba baba baba.
Bağırma lan! Bağırma Yunus'a. Sinirlendim lan Osimhen'e.
Video
Nijerya'dan gelmiş.
yarım saat olacak yemin ediyorum size bak. Editlerle beraber.
Marco'nun Kerem'e vurduğu gibi.
Kardeş bize 90 dakika gibi değil.
Yunus bir kere daha Osimhen'e pas atmazsa Marco Kerem Aktürkoğlu.
Osimhen yemin ediyorum alacak Yunus'u var ya.
<laughs>
Çektiği şutlar gibi bir fırlatacak.
Bak şu an açabilir ha istese.
Sane mi o?
Yunus bak gene.
Ha vallahi Osimhen vuracak ha.
Osimhen var ya yemin ediyorum vuracak o çocuğu.
Marco Kerem Aktürk.
Bilerek pas attı ha.
Bak maskesini çıkartıp kafa atacak.
Kızmasın diye pas attı. Kayseri'nin stadı harbiden çok güzel bu arada. Galatasaray'ın stadından cidden güzel.
Stat değil de saha hoşuma gitti ya.
Saha pardon. Yani çimler falan çok güzel yapmışlar.
Yani çimleri okey yani bir Anadolu futbol için bence okey yani.
Yani futbolcu için bayağı okey bir zemin var şu an.
Burası bizim evimiz.
Okan Hoca 2-2 olma ihtimalini düşünüyor.
Bu adam niye böyle? Çok güzel.
Bak bak Osimhen'e bak.
Gol! Osi Baba! Osi Baba!
Bak tek bir şey diyeceğim. Icardi süper bıraktı bu arada.
Evet. Yunus'a bak Yunus'a.
Yunus'u niye gösteriyorsunuz golden sonra?
Oğlum tabi gösterir. Yunus delilendi.
Kardeş Icardi'nin şu pası bırakması yani.
Niye Barış'ın oynamasını istiyor? Oynamak istemiyor. Anne. Niye oynamasını istemiyorum anladınız mı şimdi?
Barış olsa şut çekerdi şurada.
Bilal Beyaz Ronaldo penaltı kullanıyor ya, Volkan Demirel bu tepkime süresiyle aynı. Ronaldo gol atıyor. Ronaldo topun gerisinde.
Icardi'yi mi gösteriyor ki?
Beyler maç hakkında düşünceniz ne? 3-0 oldu. Ben skora 4-0 demiştim.
4 gelmez. 3-1 gelecek benim dediğim skor. Niye? Torreira çıktı. 8 takipçi varmış lan. 2.
Bilal'i niye ıslıklıyorlar? Ben hala anlamadım. Bilal iyiydi aslında. Maçta yaptığı hata yok.
Kaleci mi? Kayseri'nin kalecisi mi?
He. Ya Bilal çok tepki gösteriyorlar da gerek yok yani bence Bilal'e tepkiye.
Berkan'a bak lan sen.
Gol! Ne yapıyor Sane? Sane ne yapıyor Sane? Sane ne yapıyor? O ne lan öyle?
Bilal.
Ya bu adam o yüzden
Maç skoruna kaç kaç dedim?
Evet.
Duyuyorum. Maç skoruna 1-0 kere kaç kaç dedim duyuyorum.
Duyamadım.
Bir şey diyeyim mi? Bilal nasıl yedi o golü?
4-0 dedim maça.
Göremedi ki oğlum, önü full dolu.
Oğlum çok iyi oyuncu ya. Sane'ye bayılıyorum ya. Şu akıl dolu yemin ederim ya. Löp diyeyim bak.
Bilal yapma gözünü seveyim.
Kardeş Bilal ne yapacak ki şuna? Çarpıp da giriyor top.
Önü çok dolu.
Baksana şu pozisyona ne yapabilir? Çarpıyor bir de top.
Lan top Mertcan Bahar diyor ya, top şöyle şöyle şöyle.
Etmesin. Ben oraya gidiyor sandım. İnanmayacaksınız anlatınca ama şöyle gelirken şöyle şöyle girdi.
Ben inanmazdım ama top şöyle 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 geldi. <laughs>
93 artı.
Evet.
93.8.
Berabere diyeceğim.
Icardi'nin golü.
Sane.
Icardi Arda Turan gibi oldu.
Osimhen. Ya Berkan sıçma. Ah be Icardi'm be.
Samir Ali Meliç sana düşler.
4-0 olmuş, neyin şeyini yapıyorsun? Okan hala böyle duruyor değil mi Okan? <laughs>
4-0 olma.
4-4 olma ihtimali.
Lan Bilal üzülme lan.
Abi.
Oğlum Bilal'e şey fırlatıyorlar lan, yapmayın.
Nankörlük ya.
Ne yapsın adam yani?
İpnelik yapmayın lan, şerefsizlik.
Brezilya Güney Kore maçına tuttu.
Vallahi Bilal'in yerinde oldum çıkardım.
Çabi atıyor ya. Yapacak bir şey yok, çok güçlü.
Oynamazdım yani.
<laughs>
There is nothing can we do yani.
Maç bitti ya.
Al.
Arkadaşlar güzel bir maçtı. Galatasaray'ın net bir skor gol.
O ne oğlum?
Galatasaray'ın net bir skoru var 4-0'lık. Bir Fenerli Beşiktaşlı arkadaşlara sorak nasıldı sizin için maç?
Avaraj takımı Kayseri. Belliydi zaten böyle olacağı da.
Kayseri'ye geleyim 4 atayım.
Averaj takımı dediğin takım 3-3 kaldınız ve
Ondan sonra Young Boys'a
O
yenmişsiniz.
geleyim.
geçen sezonda oğlum.
Young Boys'a geleyim 4 tane yiyeyim.
5 yıl. Oo.
Şampiyonlar Ligi'nden eleneyim.
Oh.
Oh mis.
Orada doğru işte.
Anadolu takımlarını atın anasını satayım. Kardeş ben Cimer'e yazacağım, Galatasaray ayrı bir lig kursun kendine ya.
Güzel maçtı arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki haftaya Fenerbahçe Benfica maçında görüşmek üzere. Fenerbahçeli arkadaşımız maç hakkında ne düşünüyor?
Fenerbahçe maçı mı?
Evet, Fenerbahçe. Top sende.
Fenerbahçe maçı inşallah uzamaz.
Top sende.
İnşallah penaltılara gitmez.
Kuştaşlara başarılar.
2-1 alırız.
Benfica'nın Kartalı.
2-1 alırız.